Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle daha yeni yükledim bir oyun oynayacağız. İsmini bir hediyesini aldık şu andan.
Arkadaşlar ben de buradayım. Selamun aleyküm. Ben her zaman her zaman.
Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar videoyu çekiyoruz. Biliyoruz bazıları işte göremiyor. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Çünkü o kadar Süleyman bu videolar için uğraşıyor. Ben de aynı, bana da abone olmuyorsunuz.
Böyle yaptık
ya bir 100.000 olalım. Biz şöyle 200 aboneye ulaşalım hadi. Hedef benim hedefim 200 abone. Süleyman'ın hedefi.
Benim diğer videomun hedefi de elmas.
Benim 25 var.
O ben daha yeni söyleyeyim kanka. Arkadaşlar şimdi buradan bir çark varmış. Çevir diyorum, ne olur.
Hadi yüz elmas çıksın.
Hadi yüz elmas çıksın abi. Ya senin
Ses verdi.
Arkadaşlar
Ben o bir kaç tane var senin? Bir tane falan.
Ne, benim 10 tane.
Ben pek istemiyorum ya, ben pek istemiyorum.
Arkadaşlar diğer bir tane video çektim.
Karışmasın bir şey yap.
Arkadaşlar lütfen onu da hedefim şu anlık böyle like 300 bin. Lan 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 lan. Dur.